Sayın Cumhurbaşkanım, çok değerli hanımefendi, öncelikle Aydın'a nasıl hizmet ettiysem bundan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımın himayelerinde daha fazla hizmet edeceğime bir kere daha söz veriyorum. Bugün hakkımda bir takım iddialar varsa buyursunlar, açıklasınlar. Yargıdan veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Alnım ak, başım dik. Yaşadığım sorunları burada açıklamaya siyasi ahlak açısından hiç uygun bulmuyorum. Ancak gerekirse tek tek de açıklarım. Benim tek derdim var. Ülkeme ve Aydın'a hizmet etmek. Bundan sonra sizlerle ve Sayın Cumhurbaşkanımın himayesinde AK Parti çatısı altında hizmet etmeye devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Cumhurbaşkanım, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Aydın ili birinci derece deprem bölgesi. Bundan sonra sizlerin desteğiyle kentsel dönüşüm seferberliği başlatmak istiyorum Aydın'a. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun, çok teşekkür ediyorum.
Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Demir'i sahneye davet ediyoruz.
Beraber ıslandık ya yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Her şey Türkiye için.
Evet, Aydın İl Başkanımız ve milletvekillerimizi de sahneye davet ediyoruz. Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz Özlem Başkanım. İşte Aydın'ın Topuklu Efe'si, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na, Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz.
İşte Büyük AK Partimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. İşte doğruluğun, dürüstlüğün ve hizmetin adresi AK Parti yirmi dört yaşında. Aydın'a, Türkiye'ye hayırlı olsun diyoruz.